Spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah? Shorty look good in the moonlight, so why you so bad, my spotlight, moonlight, why you worship and get your Mariah?
Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Espírito mame me monco. Espírito mame me monco. Espírito mame me monco.
Моя голова винтом, когда я перед собой вижу тебя наяву. Сердце мое полно веществом, я говорю нет, но люблю. Моя голова.
Bildiğiniz en iyi şeyi yapın.
Anime sesi yapabiliyorum.
Ye içini san. Ye aridote.
Perfect body with a perfect smile. Perfect body with a
Heh, okundu. Hadi Allah kabul etsin. Kanka ezan okunuyor, hadi sofraya gel.
Hadi belki nerede kaldın?
Ha kanka, telefondan ezan sesi dinliyordum da. İftara ne kadar kaldı?
Finish him! Finish him!
Finish him!
Girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
Nasılsın? İyi misin? Daha da nasılsın?
Каждый светлячок когда-нибудь перестает светить. По крайней мере, на этом свете.
Он что, потух навсегда?
Увы.
By myself, talking to the moon. You should know you can go.
Merhaba, zengin misin?
Evet.
Tamam, ben de fakirim. Biz sev olalım mı?
Neden ki?
Çünkü bu bir Türk dizisi sersem. Şimdi başıma kötü bir şey gelecek ve kurtaracaksın, tamam mı beyinsiz?
Tamam peki.
Ne yapsam ne yapsam? Heh. Yola atlayacağım. Aa, yola atladım. Beni kurtaracak bir mağara adamı yok mu? Aa, Juan Yaman.
Kaslarımla yakaladım.
Na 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 na. Na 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 na.
Zırh çalışıyor, güvendeyiz. Amerika güvende. İcadımı mı istiyorsunuz? Alamazsınız. Ama size büyük bir iyilik yaptım. Dünyada kusursuz barışı sağladım size.
Dahi milyoner zamlara.
Kasmayacağım, kasmayacağım. Bilmediğim o şehirlere gideceğim.
Yo yo yo.
Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way.
Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
Otur. Da gel içeride otur.
Oturmam.
Oturma. Çay söyleyeyim mi, içer misin?
Olur, içerim.
Olur, söylerim. Burada böyle oturacaksın yani ha?
Oturacağım.
Yağmur yağarsa?
Yağsın.
Yağsın. Ben söylüyorum o zaman çayı.
Olur, içerim.
Olur, söylerim.
Son yolcu, bitmedi mi hasret borcu? Neredesin ay?
Zamandancı bulut yolcu, şimdi gitti en son yolcu.
Alıyor.
Seni hiç alakadar etmez.
Lord Ender Enes Batur'la oynuyor. Ve karşısında oh, Enes Batur niye El Primo aldın? Niye El Primo aldın kanka?
Ya çünkü canımın keyfi öyle istiyor.
Kanka El Primo aldın ama hiçbir işe yaramıyor. Farkındasın değil mi?
Ağlama hadi oyna.
Hiçbir işe yaramıyor bak. El Primo hiçbir işe yaramıyor kanka.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar.
Burada El Primo gitmez kanka.
Ne yapayım?
Kadına şiddet
Türkiye'de çok.
Adalet
Türkiye'de yok.
Menfaat
Herkeste çok.
Düşünce
İnsanlarda yok.
Para
Pislik olana çok.
İş
Fukara olana yok.
Saygı
Zengin olana çok.
Değer
İyi olana yok.
İyilik
Gösterişi olana çok.
Peki ya sevgi?
Aradığında yok.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorar.
Ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne olacak lan? Ne olacak? 7 yazdı az önce. 7 yazdı lan.
Vay canına.
Karl çıktı.
Allah Allah Allah.
Bir tane daha bir şey çıkacak. Cin çıktı.
Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Cin çık cin çık cin çık. Kış kış cinler kış kış.
Bir kutudan iki tane mega kutu sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vallahi 7 yazdı. 7 yazdı. Görmediniz siz.
Hey girl, you have a perfect body with a perfect smile. Perfect body with a perfect smile.
All we need is somebody to lean on.
Finish him. Finish him.
Hold up.
Nigga wanna see me
fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a
Жинаух
Bizsiz gecelerine don don don. İstiyorum mutlu son son son. Kelebek gibi kalbime kon kon kon. Benimsin artık nokta.
Kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere. Aa,
Fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçerdi.
1 liran var mı? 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 Umut olmak için 1 liran.